Selam, ne yapıyorsunuz? İyi, aynı. Ee, erken video oldu bugün de. Niye evdeyim? Çünkü bir de video çekesim geldi. Öyle. Ne yaptık bugün? Ee, bayağı eşeklik ettik. üç saat, üç buçuk saat çalışma, saat altı. altı demişim. Pa amına koyayım. Kafa gittik. Kafa mı kaldı amına koyayım? Saat dört ve ben daha üç buçuk saat çalışabildim. Çünkü bayağı geç başladım. Öyle gerizekalılıklar oldu maalesef. Ee, öyle yani. Şundan çözüyordum. Bu güzel ya, ben bunu beğendim. Yani şurada bir soru vardı. Ha, şu soruyu beğendim mesela, güzeldi. Bence. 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 Ben koyayım, kapattım ha. Ya şey var ya, bunun yeşili var. Logaritma dizi fonksiyon denemesi. Ha. Benim ona karşı çok fena bir önyargım var şu an. Yani şey gibi hissediyorum. Ne oluyor lan? Ki Allah. Sesler duymaya başladım. Yardım et ya. Neyse. O yeşile karşı çok fena önyargım var şu an. Yani şey gibi hissediyorum. Sanki o kitabı açacağım ve bir bok yapamayacağım gibi hissediyorum da. Neden öyle bir şey olsun yani. Bunda da öyle diyordum. Diğerlerinde de öyle diyordum, yaptım. Ya ön yargı işte. Ona da bugün yarın başlayamam da. Bugün salı, perşembe başlarım. Yarın yirmi üç Nisan, orada yirmi üç Nisan coşkusu. Güzel. Milli bayramlar. Onun dışında işte buradan bunlara devam ediyorum. Eyüp Bey'den türev başladım biraz. İşte bugün başladım yani, onu bitiririm. iki üç ders daha çözerim. Falan filan. Ee, buralar çok ne bu haline amına koyayım demeden önce. Ya e, denemelerim geldi şurada. E, bir de onlar gelmişken bir kitapları falan düzenleyeyim dedim. Şimdi burada kullanacağım kitaplar var, kullanmayacağım kitaplar falan var. Onlara bir bakayım dedim de. Ya mesela işte şunlar zaten bitti çoğu. Şu bana geçen seneden geldi, bir elime öyle ulaştı da. Yani bunu çözeceğimi sanmıyorum bu saatten sonra çünkü Eyüp Bey'i çözüyorum zaten, konu bir sürü şey var. Bu yetişmez daha, bu kardeşime kalacak büyük ihtimal. Çözmediklerim hepsi kardeşime kalacak. Çok şanslı çocuk. Ya bu saatten sonra T Y T Türkçe Soru Bankası da zaten çözmem. Bu trigonometri falan da çözülü. Ya şunlar şöhretler karmasını ben, bunlar doksan liraya falan geliyordu ve yani uygun bulup almıştım. Oturacağım şöyle. Uygun bulup almıştım da umarım güzeldir. Şu genel denemeyi çözerim zaten. Matematiği de çözerim. Hatta Türkçe nerede? Türkçeyi de çözerim de. Ya bu fen güzel değil dedi bir arkadaş bana. Bilmiyorum. Bir iki üç tane çözerim, baktım harbiden kötü, çözmem. Bunu çözerim daha. Şunları ayırırım ben birazdan ya. Şuradan neler? Ha, şu deneme depoları mesela. Bunlar da arkadaşım verdi bana. Bu sene şeye, üniversiteye giden arkadaşım. Yani Çözmem gibi ya daha. Çünkü Barış var falan. Bir Barış var. Eyüp Bey'den devam ediyorum. Denemeler var. Ha, çözmem gibi. Baktım yani kalırsa ki kalmayacak o zaman bakarım da. Büyük ihtimal bunların hepsi kardeşime gidecek. Ha, şunu çözerim. Erten Sen Aşağı'nın T Y T F'ni var. T Y T F'ni, T Y T fiziği var, onu çözerim. Şu A Y T çıkmışları almıştım geçen sene. E, matematiği beceremiyorum diye geçen sene adam akıllı çözemedim de bu sene çok daha rahat çözerim. Baksana geçen sene neredeyse hiç çözmedim. Hiç çözmemişim bunu var ya, bu, bu sene bunu bitiririm. Ee, A Y T feni vardı. A Y T feni çözmüşümdür geçen sene büyük ihtimal. Aynen çoğunu çözmüşüm. Tamam. Fizik. Adamın kralısın fizik. Bu bitirdik zaten falan filan. Şu T Y T'lerim falan var, onları çözeceğim. Çok zor hareket etmek şu an. Şunlar geldi işte. Bunlardan başka deneme falan almam. Evet, çok fazla. Bunları bitirmem lazım yoksa ziyan olacaklar. Ziyan olmalarını hiç istemiyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzeller. Tamam işte şu deneme deposudur, şu şöhretler karması falan onlar feda edilebilir de. Kardeşime bırakırım da yani şeyleri bırakamam. Bunlar çözmem lazım. Bırakamam. Bırakırım da yani kendim çözmem. Anladınız yani neyse. Ee, bilgisayar mouse fen var. Ya hiç anlatmayacağım, direkt göstereceğim. A Y T Aydın var. Aydın kimya var. üç D biyoloji, üç D fizik var. üç D'nin kimyasını hiç sevmiyorum diye almadım. Bu arada üç D biyoloji biyo yorum çözüyormuş. Çok severim kendisini. Teşekkürler. Güzel. Ee, şu N D M denemeyi aldım demiştim. Ha, harbiden üç dört beşe benziyormuş bu arada yani. Harbi tam bir üç dört beş vibe'ı var. Güzel. Bunları çözelim. Şu baba ya bunu. Bir şey sike sike çözeceğim bunu yani. Bir şekilde çözeceğim bunu. Ayıptır söylemesi bu. Ne bir yamuk mu lan şurası? Sikeyim. Neyse. Bunu sike sike çözeceğim. sekiz tane var zaten. En son çözeceğim deneme büyük ihtimal. Bilgisayar mat- matematik var. A Y T. Bununla başlarım büyük ihtimal zaten. Orijinal matematik var. Ferrum denemeleri var. İyidir, severiz. Bir de e, bunun ben genel fenini çözmüşüm de şu an çözecek fen denemem yok. O yüzden işte bunları aldım günde. Mesela günde beş tane biyoloji denemesi çözsem, yanlış çıkan soruları da tekrar falan etsem unutmam zaten sınava kadar da. Şunlar ne lan? Marka sorular. Enteresan. İyiymiş yani. Bunda, bunda da var mı? Yok, bunda yok. Sadece biyolojiye koymuşlar. Kimyaya koymuşlar belki bir de. Yok, koymamışlar. Tamam öyle işte bunlar var. Of.
Böyle yani. Bunları ben düzenleyeceğim şimdi. Hmm, kullan biten kitapları bir ayırmam lazım çünkü yani çok yer kaplıyorlar. Biten kitapları direkt geri dönüşüme gidecek. Bitmeyenleri kenara ayıracağım. Belki çözerim, belki kardeşime veririm diye. Şu yeni aldıklarım ve bir de şuradakiler. Şu Erten Sinan Şahin en üstte oldu zaten kullanacaklarım da. Onları da dolaba dizerim. Sonra çalışmaya devam. Daha ne yapacağız bugün? En son ne yapıyorduk bakalım. Ama sikim Spotify ifşalan neyse neyse. Ee, soru çözüyordum da. Ne yaparım buradan? M E B okuması yap- yapmam lazım. Buna devam. Ee, A Y T spiralde bu. Ya dalgayı çözmek istemiyorum dalgayı ya yani. Ba- basit zaten. Hocaya da dedim de hocam çözmeyeceğim diye. Çöz gözüm dedi. Çöz dedi. üç dört beşten çözerim. Spiralden çözmem büyük ihtimal. Sadece üç dört beşten çözerim. Öyle yani işte fen denemelerinden devam edeceğim. Yapacak iş çok ya. Ben hala boş yapmaya devam ediyorum. En iyisi bir an önce şunları halledip ders çalışmaya devam edeyim çünkü yoksa sıçtık. Daha üç buçuk saat olmuş ve saat dört. Ee, çalışmak lazım. Yarın yirmi üç Nisan. Şimdiden kutlu olsun. Yarın da millete yer kapabilirsem erkenden kütüphaneye gideceğim. Tamam ya, bu kadar. Hadi görüşürüz.